Herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Evde yemekten bugün uzun zamandan beri yapmadığım nefis zeytinyağlı biber dolmasını yapıyorum. Şöyle güzelce dolma içimi hazırlayıp bol soğanlı, sarımsaklı dolma içimi hazırladıktan sonra naneli baharatlarımla gördüğünüz üzere on adet dolmam var. Tencereye koydum. Şimdi ağzını kapatacağım. Kısık ateşte güzelce pişecek sevgili takipçilerim. Ortalama otuz beş dakikaya hazır olacak. Yanına isterseniz yoğurt koyabilirsiniz ya da cacık yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Birazdan piştiğinde son aşamasında ve arada fokurdadığı anda size göstereceğim. Evet, nefis biber dolması, zeytinyağlı biber dolması pişiyor sevgili takipçilerim. Uzun süredir yapmıyordum. Naneli, zeytinyağlı, bol soğanlı, sarımsaklı biber dolması, yanına isteyen yoğurt, isteyen cacık yapabilir. Evde Yemek kanalına gelip kanalımı henüz keşfedenler için söylüyorum. Diğer güzel tariflerimi de inceleyip abone olup beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Zeytinyağlı biber dolması sizlere güzel bir fikir olsun. Hoşçakalın. Afiyet olsun.